Cumartesi, 12 Kasım 1955. Saat akşam 10.03.
Doktor, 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 doktor.
Ne?
Sakin olun doktor, benim Marty.
Hayır, bu olamaz. Seni geleceğe gönderdim.
Evet, beni geleceğe gönderdiğinizi biliyorum ama geri döndüm. Ben gelecekten geri döndüm.
Tanrım, büyüksün. Oh.
Evet çocuklar, şimdi ne zamanı?
Tanrım büyüksün. Eğlence zamanı mı? Günlerden pazar. 13 Kasım 1955. 7'yi bir geçiyor. Dün gece zaman yolculuğu denemesi kesin bir başarıya ulaştı. Yıldırım tam onu 4 geçe saat kulesine düştü. Bir anda 1 gigawattlık enerji hareket halindeki arabaya gönderildi. Aniden yok olan arabanın ardında sadece yanan tekerlek izleri kaldı. Buna dayanarak Marty tarafından kullanılan arabanın 1985 yılına gittiğini sanıyorum. Evet. Bundan sonra pek hatırlayamıyorum. Aslında eve gelişimi bile hatırlayamıyorum. Belki de 3 gigawattlık yükleme sonunda harekete geçen elektrik yükleri arabayı hareket ettirdi. Ve bu da beyin dalgalarımı karıştırdı. Bunun sonucunda anlık bir hafıza kaybına uğradım. En azından zaman aracının gerektiği anda kaybolduğunu biliyorum. Geleceğe gitti. Oh. Martin'in gelecekten döndüğünü söyler gibi olduğunu hatırlıyorum.
Hey doktor.
Aslına bakılırsa bu da beynimin yarattığı bir hayal olabilir.
Ha, doktor.
Doktor, sakin olun lütfen, sakin olun. Benim Marty.
Hayır, sen olamazsın. Ben seni geleceğe göndermiştim.
Doğru doktor ama döndüm, ben gelecekten geri döndüm. Dün geceyi hatırlayın lütfen. Bayıldınız ve sizi ben getirdim.
Bu doğru olamaz. Sen burada olmamalısın. Burada olmaya hakkın yok. Hem burada olduğunu inanmıyorum.
Doktor, burada olmam geldiğimi kanıtlar. Yeniden 1955'e geldim. 1985'teki sizden DeLorean sayesinde not aldım. Bunun için buraya gelip 1955'te arama yapmalıydım. 1855'e giden sizi. Yani kendinizi başka türlü bulamazdım ki.
1855 mi? Bu gerçekten ilginç bir hikaye gelecek çocuğu. Ama hala küçük bir ayrıntıyı anlayamadım. Eğer gelecekteki ben geçmişe gittiysem. Peki sen bunu nereden biliyorsun?
Bana mektup göndermişsiniz.
Sevgili Marty, hesapların doğruysa bu mektup sana Yıldırım'la zaman yolculuğu olayından sonra ulaşacaktır. Birincisi, hayattayım ve sağlığım yerinde. 1885 yılında tam 8 aydır mutlu bir biçimde yaşıyorum. DeLorean'in düşündüğü yıldırım çarpması sonucunda zamanda bir çeşit kısa devre oldu. Akım